Merhaba, ben Profesör Doktor Fulya Özdemir. Bugün sizle ortodontik tedavilerle neleri başarabiliyoruz ve sonrasında başka ne gibi tedavilere gerek olabiliyor onlardan bahsedeceğim. Ortodontik tedavilerde biz çocuklarda yüzle ilgili değişiklikler yaratabilirken yetişkinlerde yüzle ilgili değişiklikler için cerrahilere gerek duyarız. Fakat dişlerdeki problemleri her yaşta düzeltebiliyoruz. Dişlerdeki problem dediğim zaman dişlerdeki çapraşıklıklar olabilir, ileriye veya geriye doğru eğimleri olabilir, dişlerin arasındaki boşluklar olabilir. Bütün bunları hastamızı memnun edecek bir estetiğe doğru tedavi etmemiz mümkün oluyor. Yalnız burada tedaviler sonrasında karşımıza çıkabilecek bir takım problemleri öncesindeki muayenelerde görerek hastalarımızı uyarmamız gerekmekte. Nedir bu problemler? Mesela diyelim ki hastamızın dişlerinin renginde bir problem varsa, yani biz bu dişleri çok düzgün bir şekilde sıralasak bile hastamız bitimdeki diş rengini düzgün dişlerinde gördüğünde, tabii öncesinde daha çok aklına takılan çapraşıklık vesaire başka problemler olmadığında çok daha fazla bir şekilde gözüne çarpmaktadır ve bu hastalarımızı rahatsız edebilmektedir. Yani o bitimdeki telleri çıkardığımız andaki mutluluk bazen gölgelenebilmektedir. Bunun dışında bazı dişlerde şekil bozuklukları olabilmekte. Bu nasıl bir şekil bozukluğu derseniz, dişin olması gereken boyutundan küçük olabilir. Ya da dişin olması gereken şekline göre bazı bölgeleri eksik olabilir. Biz bu dişleri yan yana dizdiğimizde yine estetik olarak bazen asimetrik de olabilir bu durumlar. Mesela sağ taraftaki bir dişinde, ön dişinde olabilir, sol taraftaki dişinde olmayabilir. Bu baktığı zaman hastamızı rahatsız eden yine estetik bir problem olarak görülebiliyor. Bunları baştan, eğer dişlerin şekillerinde problem varsa baştan konuşarak ileride hastamız eğer bu tip bir problemden rahatsız olacaksa o zaman o tamamlanması gereken küçük olan dişlerin sağında ve solunda boşluklar bırakarak tedavi sonunda bunu bir takım kompozit uygulamalarıyla, yani dolgu malzemesi ekleyerek oraya ya da lamina uygulamalarıyla, yani dişlerin üzerine porselen tırnaklar yapıştırarak bu dişlerin tedavilerini yapmak ve o dişi diğer dişlere benzer hale getirerek ortadaki asimetrileri ve şekil bozukluklarını ortadan kaldırmak mümkündür.
Bazı durumlarda ise tedavi başında hastamız aslında dişinde hiçbir ek problem yaratabilecek yeni uygulamalar istemediğini söylemesine rağmen tedavimiz bitmeye yakın tekrar düşünerek fikir değiştirdiklerinde bunları da eğer tedavimiz bitmediyse, yani apareylerle diyelim ki şeffaf aparey kullanıyorsa bunların sonuna gelmediysek ya da teller kullanıyorsak işte söküm aşamasına gelmediysek bunları da yine düzeltmemiz, tekrar olması gereken hale dişleri getirmemiz mümkün olmaktadır. Bu küçük estetik bozuklukların tedavileri aslında bizim ortodontik tedavimizin de ideal bir şekilde bitmesi için çok önemlidir. Çünkü diş materyalinin karşılıklı çenelerde uyuşmaması bizim dişleri de karşılıklı olarak düzgün bir şekilde kapanır hale getirmemize engel olabilmektedir. Bu yüzden bir takım aşındırma yöntemlerimiz var. Büyük olan dişleri aşındırmak için ama küçük olan dişleri büyütmek için ortodontik olarak yapabileceğimiz bir şey bulunmamaktadır. Burada hastamızın mutlaka diğer diş hekimliğinin estetik yöntemlerinden faydalanması gerekiyor. Örneğin bahsettiğimiz şekilde diş renginden eğer rahatsızsa o zaman diş beyazlatma yöntemlerini tercih edebilir. Tabii burada hastamızın yaşı da önemli ve kişiye özel bir uygulama yapmak gerekiyor. Çünkü diş beyazlatma deyince herkesin dişi standart bir renkte değil, standart bir renk tonunda değil. Bazısınınki sarımsı, bazısınınki grimsi olabilir. Ve hastanın yaşını da yine göz önüne almak lazım. Bütün diğer kriterleri de göz önüne alarak o hastaya özel, estetik anlamda çok daha mutlu olması için gerekenler bir program dahilinde ortodontik tedavi sonrasında gerçekleştirilerek hastamız hayalindeki gülüşe kavuşması mümkün olur. Ortodontik tedaviler sonrasında dişlerin pozisyonlarını değiştirmemiz mümkün olmakla beraber dişlerin şekil ve renklerini değiştirmemiz mümkün olmamaktadır. Dolayısıyla bazı hastalarımızda tedavi sonunda bir takım başka estetik uygulamalar gerekip gerekmediğini anlamak üzere daha ilk muayenede mutlaka bunların konuşulması her iki taraf için de açıklayıcı ve rahatlatıcı olacaktır.